Evet, bugün sizlerle birlikte Minecraft dondurmasını inceliyoruz. Ve bu Minecraft dondurmasını hem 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 YouTuber'lardan hem de e, internette e, hem de e, hem e, hem de internette görmüştüm ve bugün sizlerle birlikte canlı canlı inceliyoruz. Bizim bizim buradaki marketlere bu Minecraft dondurması yeni gelmiş. Ve ve ben de bak ve ben de baktım ki e, bu şansı kaçırmayayım dedim ve hemen bu Minecraft dondurmasını alayım dedim. Şimdi sizlerle birlikte canlı canlı inceliyoruz ve yiyip tepki vereceğiz. Evet, burada e, paketi burada gördüğünüz üzere aynen bu şekilde bir dondurma gördüğünüz üzere üstünde Minecraft yazıyor ve Alex karakteri var Minecraft'taki gördüğünüz üzere. Ve Minecraft yazısının, yazısının altında da lezzet hazinesi yazıyor. Ve evet, şimdi sizlerle beraber bu Minecraft dondurmasının paketini canlı canlı açacağız. Şimdi sizlerle beraber paketi canlı canlı açıyoruz gördüğünüz üzere. Evet, şu anda gördüğünüz üzere paketi canlı canlı açtık ve dondurmamız içerisinden çıkıyor ve sa- e, e, sadece bu dondurmanın bu e, üst e, üst katmanını üst katmanını yani bu üst kısmını sadece bu video içerisinde yiyeceğim. Geri kalanını da video video dışında yiyip keyfime, keyfime bakacağım. Her neyse, şimdi bir test etmeye başlayalım. Lafta bu üstte bu üstte e, çimen tadı varmış lafta. Minecraft'taki çimenin tadı varmış lafta bu üstte. Şimdi birlikte deneyeceğiz. Hadi bakalım o zaman, hakkınızı helal edin. Yok, hiç de çimen tadı yok ya. Çimen tadı yokmuş. Ya, yalan bu bilgi. Evet, bugün sizlerle beraber Minecraft dondurmasını inceledik. Geriye kalan kısımları ben video dışında yiyeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.